Bolu'da, Gerede'de de çok mutluyuz. Ben buranın biraz daha üstüne düşerlerse, Antalya nasıl devre arasında tıklım tıklım doluyorsa yurt dışından gelen takımlarla, aynısının burada yaz kampının da Bolu'da, Gerede'de de ve Bolu'nun diğer yerlerinde bence de aynı şeyi yakalayacağına inanıyorum. Yeter ki tesisleri birazcık daha çoğaltıp birazcık daha güzel şekilde imkanları daha iyi yaparsak o zaman burası da gerçekten belki de Avrupa'nın en iyi kamp yerlerinden bir tanesi olacak. Çünkü ona sahip bir yer yani. O yüzden çok güzel bir kamp ortamımız var. Güzel şekilde geçiriyoruz yani. Evet, bu ismimin verilmesinin nedeni, ben hangi takımda çalışırsam çalışayım %99 kampı burada yapıyorum. İlk kampımız ama. Ondan sonra genelde biliyorsunuz yurt dışına gidiliyordu. Şimdi öyle bir şansımız var, şu anda artık gidiliyor ama bizim bir Avrupa Kupa maçımız olduğu için zaten yurt dışına gitmiş gibi olacağız. Yani ligden önce maç oynayacağız iki tane. Onun için yani ismimizi onun için verdiler. Yani ben de çok memnunum. Hiçbir zaman da hangi takımla gelirsem geleyim, hiçbir takımda burada çalıştıktan sonra başarısız olmadık yani. Onun için aynı şeyi devam ettirdik. Bu da bizim son kampımız burada. Çünkü burası yıkılıyor. Çok güzel bir yer yapılacak burası. İnşallah orada tekrar yolumuza devam ederiz yani. Hepimiz karantinaya girdik. Yani sıkıntı yaşadık. Ve o dönemlerde kadro çıkaramadığımız, oyuncu bulamadığımız dönemler oldu. Hatta İsrail'e iki tane yedekle gitmek zorunda kaldık. Zaman zaman iki tane maçımıza, Avrupa Kupa maçlarımızdan iki tanesinde de kalecilerimize de forma yaptırdık. Yani o kadar bayağı bir sıkıntı yaşadık ve tabii ki bu sıkıntılı dönemde de istediğimiz şekilde bir yerde değildik. Hem ligde olsun hem Avrupa Kupalarında da çok iyi başladık. Yani Villarreal'le çok güzel bir maç oynadık. 5-3 yenildik ama hiçbir zaman pes etmeyen bir takım hüviyetindeydik. Orada da eksiklerimiz vardı. Tam kadro gelememiştik. Son oynadığımız diğer maçlarda da keza aynısında bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Benim en çok üzüldüğüm, geçen sezon en çok üzüldüğüm Avrupa Kupa maçlarındaki elenmemizdi. Yani biz o gruptan kesinlikle Villarreal'le bizim çıkmamız gerekiyordu. Çünkü biz hak ediyorduk. Ama dediğim gibi öyle bir aksilikler, oyuncu eksiklikleri bizi bayağı bir şekilde sıkıntıya uğrattı. Onun için o yönden biraz sıkıntılıydık. Lige gelince de tabii ikisini beraber götürürken de aynı sıkıntıları yaşadık. Ligde de yaşadık. Karantinaya giren çok arkadaşlarımız oldu ve onların birdenbire çıkması, hemen oynaması da mümkün değildi. Belli bir zaman zaten bekliyorduk. Şimdi Aron oyuncumuz var. Aron olsun, Marcelo olsun. Onlar da Çok sıkıntılı sakatlıkları vardı. Aron zaten hala iyileşemedi. Tekrar 3-4 gün önce MR çektirdik. Tekrar aynı yerden yırtıldı. Şimdi en az bir 6 ay daha onu göremeyeceğiz. Erdoğan da ameliyat oldu. O da maalesef bir uzun bir süre bizimle beraber olamayacak. Ama geçen sezon biz ilk yarıyı bitirdikten sonra ikinci yarı tekrar bu ondan önceki sezon nasıl güzel bir istikrar yakalamışsak aynısını yaptık. Ve ikinci yarıya başlarken Alanya maçından sonra çok iyi bir şekilde herkes geldi, sakatlarımız geldi. Artık şeylerimiz pozitif çıkmadı, herkesin negatif çıktı çok iyi bir şekilde. Ve ondan sonra kadromuzu kurduk, çalışmamıza devam ettik ve arkadaşlarımızla paylaştığımız şeyde dedik ki bizim hedefimiz var. Onun hedefimizi yakalamamız için de herkesin kapasitesinin çok çok üstüne çıkması gerektiğini ve artık herkesin kendi kapasitesinde oynaması gerektiğini söyledik arkadaşlarımıza. Ve o doğrultuda yolumuza devam ettik. Ama biz ilk yarıyı bitirirken herkesin gözünde Sivasspor takımı bu sene ya küme düşecek veyahut da Sivasspor takımı Avrupa'da gittiği için zor duruma düşecek dediler. Çünkü bundan önceki bazı takımlar gerçekten öyle olmuşlar. Takımımızın o sıkıntılardan çıkıp bunları yapması gerçekten mükemmel bir şey. Ben takımla gurur duydum. Bana göre gerçekten bu senenin takımı Sivasspor'dur. Yani hem oynadığı futbol olsun hem de o sıkıntılı dönemden buralara geldiği için gerçekten güzel bir şey yaşadık. Başarılı bir ikinci yarı yaşadık. Yani şöyle olabilirdi. Eğer pandemiden zarar görmesek, kadromuz biraz daha iyi olsaydı, alternatifli olsaydık mutlaka bizim daha da farklı bir yerde olabilirdik. Ya veyahut da lig bitmedi 5 hafta daha olsaydı belki daha iyi bir yerde olabilirdik. Ama şu anda bulunduğumuz yerden de çok memnunuz. 2 senedir takımımızla beraber Avrupa'ya gidiyoruz. Avrupa'da oynayacağız. Onun için benim açımdan bir Sivaslı olarak da ben de gurur duyuyorum. Yani 2 senedir benim için çok önemli Sivas'ın başarısı. İnşallah bu sezonu da aynı bir şekilde bitirmek için ne gerekirse yapacağız. Tabii ki çok kritik maçlar da oynadık biz bu maçlarda. Özellikle işte en çok konuşulan Fenerbahçe maçı olsun, ondan sonra oynadığımız Kasımpaşa maçı olsun. Bizim için çok önemli maçlardı ikisi de. Çünkü Hatayspor'la çekişiyorduk 5. lig için. Ve iki maçı da çok iyi bir şekilde bitirdik. Özellikle Fenerbahçe maçı bizim için hakikaten çok kritik bir maçtı.
Ve hepimiz mükemmel şekilde konsantre olduk. Devamlı devam eden bize olan arkadaşlık var. O arkadaşlığı sahaya yansıttık ve o maçların kalan son iki maçın bizim için hayati derecede önemliydi ve kazandığımız takdirde de ilk beşe giriyorduk. Onda özellikle Fenerbahçe maçında mükemmel bir oyun sergiledik. Bir deplasman takımının nasıl oynaması gerekiyorsa öyle bir oyun oynadık. Galip geldik. İyi bir şekilde de ligi bitirdik. Şimdi şöyle örnek vereyim. Şu anda bizim takımımız belli bir iskeletimiz var bizde. Eğer sakatlık falan olmazsa, inşallah şimdi sezon başı maalesef yaşadık. Olmazsa oturmuş bir kadrosu var bunun. Ve buraya alacağımız 4-5 tane iyi oyuncuyla burayı devam edersin yolunuza. Şimdi ben mesela örnek vereyim. Ben Beşiktaş'ta oynadığım zaman bizim takımın kadrosunu 11'ini hangi Beşiktaşlı'ya sorarsanız sorun söylerdi yani. Öyle bir kadro oturtmak gerekiyordu. Ve biz onu yaptık. Yani bizim kadromuzu bir kere böyle oturttuk. Ben ilk sene ve ikinci sene için. Ve ondan sonra da zaten başarı geldi. Artık herkes birbirini tanıyordu. Ben oyuncularımı tanıyorum. Oyuncular benim yapımı tanıyor. Ne istediklerimi çok çok iyi biliyorlar. O yüzden de bu arkadaşlık ortamı da gayet iyi. Yönetimin katkısı da gayet iyi. Hiçbir zaman maddi açıdan baktığınız zaman hiçbir oyuncu bir kere hiçbir sıkıntı yaşamaz Sivasspor'da. Tabii ki burada o zaman ne kalıyor? Bir tek sahadaki başarı kalıyor. İşte biraz önce anlattım, sıkıntıları da atlattıktan sonra da yolumuza baktık. Gerçekten mükemmel maçlar kazandık. Ben gittiğim her yerde bir yıllık imza atıyorum ben. Bir yıl içinde ben eğer memnunsam kalıyorum. Memnun değilsem ayrılıyorum. Yönetim benden memnunsa devam ediyor. Değilse de karşılıklı şekilde iyi bir şekilde ayrılıyoruz. Onun için benim için yani gittiğim yerde 3 sene, 4 sene, 5 sene kalmak tabii ki çok önemli. Ve ben buraya gelirken Sivasspor'a da ilk geldiğim zaman 2 sene önce geldiğim zaman ben dedim ki eğer ilk 5'e oynayacaksak geleyim ben dedim. Yoksa dedim ben gelmek istemiyorum dedim. Çünkü ben artık Sivas'ın da böyle sıkıntılı bir ortamda olsun istemedim. Onun için öyle yaptım ve o 2 seneyi de şu anda çok iyi şekilde bitirdik. Yani birbirimizi tanımamız bizim açımızdan çok önemli oldu. Oyuncular açısından da çok çok önemli oldu. Güzel bir uyum içinde gittik yani. En önemli şey bence oradaki uyum, arkadaşlık, şehrin havası. Yani kimsenin beklemediği mükemmel şeyler yaptık. Biz devre arasında bizden 15 puan önde olan takımları dahi geçtik. Yani çok iyi bir yere geldik.
Onun için ben yani biraz önce de söyledim, takımla gurur duyuyorum. Çok güzel şeyler yaptık. Dediğim gibi de 19 maç yenilmeden gelmek de bana göre çok büyük başarı. Zaten benim oyun sistemim, kendi oyun sistemim zaten kafamdaki yapı. İçeride de dışarıda da galibiyet oynayan bir takım istiyorum ben. Her zaman öyle yani biz takım ayırmadan hangi takımla oynuyorsak oynayalım. İçeride de dışarıda da galibiyet oynayan bir taktik anlayışıyla oynuyorum ben. Oynatıyorum takımımı. Aynı şekilde bu sene de devam edeceğiz. Tabii ki şu bir gerçek var. Anadolu takımları, özellikle biz Anadolu takımları maalesef transferde istediği oyuncuyu alamaz. Biz alamayız mesela. Biz neyi alabiliriz? Paramızın yettiğini alabiliriz. O zaman tabii ki şey yapamıyorsunuz. Olmuyor yani, istediğin şekilde olmuyor. Örneğin şimdi bizim 10 gün sonra maç oynayacağız. Ama bizi daha transferlerimizi tam şekilde bitiremedik ya, alamadık oyuncuları. Çünkü belli bir bütçesi var kulübün. Bu bütçeyi hiçbir zaman aşmazlar. O bütçeye göre hareket ederler. Ama bazen de o bütçeye göre oyuncu bulman çok zor oluyor. Tabii ki bu oyuncuların içinde bir iki tanesine yüksek para ödeyebiliyorsun ama diğer arkadaşlarımızı almak için de bazen kulüplerin bütçesi dahi yetmiyor. Onun için öyle bir sıkıntı yaşarsınız burada. Onun dışında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ben Sivas'a daha önce de geldim. O zaman da yine 3 seneye yakın kaldım orada. Bir kritik bir dönemi vardı, düşme şeyindeydi Sivas. Ben gittim orada, yani o tahminime göre ya 7. ya 12. maç gibi başlamıştım ben. O sene de çok iyi bitirdik. Ondan sonra 2 sene daha kaldım. 2 seneyi de çok iyi şekilde geçirip kendim ayrıldım oradan da. Ben ayrılmak istiyorum dedim çünkü 3 yıl olmuştu. Onun için bu istikrar çok önemli. Bir de biraz önce söylediğim gibi oyuncuları tanımak, onların bizi tanıması. Bunun hepsini birleştirip sahaya da yansıttığınız anda güzel şeyler çıkıyor yani. Ya şimdi şöyle, burada bizim o dönemleri, sıkıntılı dönemleri yaşadığımız zaman aynı şeyleri de yönetim bizimle beraber yaşıyordu. Aynı sıkıntıları yönetim de yaşıyordu. Çünkü onlar görüyordu yani neden sebeplerini biliyorlar. Biz diyorum ya, zaman zaman oyuncu çıkaramıyorduk. Gerçekten öyleydik biz. Kadro darlığı yaşıyorduk pandemiden dolayı. Sakatlıklardan dolayı. Yani onun için yapacak bir şey yok. Bir anda da 3 şöyle yapıyor. Mesela biz 3 tane maç oynuyorduk. Haftada 3 tane maç oynadığın zaman mutlaka o oyuncularda bir problem çıkıyor. En kötüsü yorgunluk oluyordu. Yani onun için bunu yönetim bizle iç içe olduğu için her şeyi görüyorlardı. Ama tabii ki taraftar veyahut da Dışarıdaki kesim bunu göremeyebilir. Bu yaşadığımız sıkıntıları göremeyebilir ama bunu yönetimle biz paylaşıyorduk da ben hemen hemen her zaman yönetimimize gerekli şekilde bilgi veririm. Yani her şeyle ilgili veririm bilgi. Onlar da bu işin farkındaydılar. O yüzden benim kişiliğimi, karakterimi de biliyorlar. Benim antrenörlük hayatım, futbolculuk hayatımda aynı şekilde geçti. Disiplinli şekilde geçti. Hep aynıdır yani. O yüzden hiçbir zaman da pes etmedim ben. Hiçbir zaman. Zaten öyle bir şey olduğu zaman ben hissederim. Yani kendimde veyahut da takımda bir hava bozukluğu veyahut da farklı bir şey olursa zaten ben kendim hissederim. Gerekli bir şeyi de yaparım ama biz onu hiç hissettirmedik. Zaten biraz önce söylüyorum, yönetim gerçekten biliyor ama taraftar bilemez tabii ki oradaki sıkıntıların, eksikliği. Ama ben kendime, takımıma inanıyordum, yardımcılarıma inanıyordum. Biz ekip olarak inanıyorduk. Ben zaten sıkıntılı gittiğim hiçbir takımda da başarısız olmadım. Hepsinde de Allah'a şükür başarılı bir şekilde de antrenörlük hayatımı tamamladım. Yani. Baktığınız zaman gerçekten iyi bir durum değil bu durum. Yani bizim transferlerimizi önceden yapmamız gerekiyordu. Ama transferde de hemen oyuncu alamıyorsunuz. Çünkü bu pandemiden dolayı biz maç seyredemedik. Yani canlı maç seyredemedik. Eskiden liglerin sonlarına doğru ben yardımcılarımın hepsini yurt dışına gönderiyordum ve orada oyuncu arıyorduk. Orada oyuncuları canlı şekilde seyredip alıyorduk. Ama şimdi öyle bir şansımız olmadı. Bu sefer de tabii ki seyrederek alıyoruz yani. Oradan bulmaya çalışıyoruz. Zaman zaman anlaşıyorsunuz. Başka bir yer çıkıyor, gelmiyor. Bir anda transfer yatıyor. Bir sürü hemen birini almak için de bir günde iki günde bu iş bitmiyor. Gerçekten çok uğraşılıyor. Bayağı bir uğraşılıyor. Şu anda bile uğraşıyoruz. Ben şu anda biz buraya kampa gelirken benim Bülent Albayrak ve Servet Çetin, ikisi de benim yardımcılarım. İkisini de ben İstanbul'da bıraktım. Siz sadece transferi yapın dedim ve bize yetiştirin dedim. Şu anda onlar da uğraşıyorlar. Şimdi bizim 10 gün sonra maç oynayacağımız için ve Avrupa Kupası olduğu için ve o karşı takımın işte ya Moldova ya Makedonya takımı çıkacak. Onların bir avantajı var. Bizden önce başladılar. Bizden önce ligleri başladı. Lig maçları oynadılar. Bizden maç olarak hazırlar. Ama işte bizim de eksik olan yerlerimizi giden arkadaşlarımıza, zaten biz alacağımız oyuncuları giden arkadaşlarımızın yerine alıyoruz. Yani ekstra bir oyuncu almıyoruz. Giden arkadaşlarımızın yerine oyuncu alıyoruz. Onları şimdiye kadar bitirmemiz gerekiyordu. Yoksa bu Avrupa Kupa maçımız olmasa biz acele etmeden Ağustos'un 13'ündeki ligimize kadar biz oyuncularımızın hepsini alırdık. Yani istediğimiz oyuncuları alabilirdik. Şimdi bir an önce acele ediyoruz. Neden acele ediyoruz? Ki Avrupa Kupa maçı oynayacağız diye.
Ay içinde şu anda uğraşıyoruz. Yani hem biz uğraşıyoruz, biraz önce dediğim yardımcılarım orada, yönetim uğraşıyor. Ama bunu bir şey değil, bunda bir o da mazeret değil. Yani bizim bir an önce o arkadaşlarımızı alıp o maça hazır etmemiz gerekiyordu yani. Ya şöyle şimdi biz diyoruz ya giden arkadaşlarımızın yerine oyuncu alıyoruz. Örneğin Robin bizden ayrıldı. Robin'in yerine bir oyuncu uğraşıyoruz. Aron'un uzun süre oynamayacak büyük ihtimalle, onun yerine bir oyuncu arıyoruz. İşte Claudemir vardı bizde. O arkadaşımız ayrıldı. Onun yerine bir oyuncu alıyoruz. Ninga vardı bizim açık oynayan arkadaşımız. Onun yerine bir oyuncu arıyoruz. Ve bizim gerçekten çok sevdiğimiz bir arkadaşımız da vardı. Kone vardı. Kone de ayrıldı. Biz onun yerine oyuncu arıyoruz. Yani biz ekstradan oyuncu istemiyoruz. O arkadaşlarımızın yerine oyuncu arıyoruz yani. Onun dışında yok. Yani şimdi Erdoğan örneğin belli bir süre yararlanamayacağız. Yani mutlaka onun yerine de bir oyuncu belki almamız gerekecek. Aron desek o da öyle. Hazırlık maçında Samba sakatlandı antrenmanda. O da öyle. Yani o zaman onların yerine mutlaka oyuncu almamız gerekiyor. Ama şu Avrupa Kupa maçı olmasaydı biz daha hiç acele etmeden oyuncu rahatlıkla alabilirdik. Ama Avrupa maçlarımız olduğu için de bizim bir an önce o arkadaşlarımızın gelmesi gerekiyor yani.
Hocam Boyd'un durumu ne oldu? En son görüşmeleriniz vardı.
Boyut'la ilgili biz konuştuk. Boyut'la ilgili istedik, çok istedik Boyd'u. Hala istiyoruz yani. Orada tabii ki kulüpten, Beşiktaş'tan yana bir sıkıntı yok. Ama maalesef menajerler olsun, onlar pek sıcak bakmadılar. Belki kafalarında başka düşünceleri vardı. Beşiktaş'tan ayrılmak istemediler. O yüzden de şu anda duruyor yani.
Devam ediyor mu görüşme? Sonlandınız mı?
Yok, şu anda bir görüşme falan yok. Biz sadece menajerleriyle ben de konuştum. Özellikle onlar bekleyeceklerini, ne olursa olsun Beşiktaş'tan ayrılmak istemediklerini söylediler. O zaman biz de mecburen aramak zorunda kaldık. Başka oyuncu aramak zorunda kaldık. Şimdi şöyle tabii ki bence bu sene, bu sezon lig zor olacak. Her şeyden önce yani herkesin dört gözle beklediği bir şey oluyor biliyorsunuz. Taraftar. Yani taraftarlı maçlar oynanacak ve artık takımlar deplasmana gittiğinde deplasmana gittiğini hissedecek. Bu sezon hiçbir takım deplasmanda oynadığını hissetmedi. Çünkü hazırlık maçı gibi maçlar oynandı genelde. O yüzden kimsenin artı bir üstünlüğü olmadı. Şimdi bambaşka olacak her şey. Onun için artık deplasman ve kendi sahandaki maçlar çok önemli yani.
Ben bu senenin çok zor olacağına inanıyorum. Çünkü bazı takımlar gerçekten iyi transferler yaptılar. Ve yapmaları da gerekiyordu. Bizim de aynı. Hem Avrupa Kupaları hem ligi belli bir süre ligi götürmek kolay olmayacak. Onun için de her türlü tedbirli şekilde davranmak gerekiyor. Hem kadro olarak hem çalışma olarak çok iyi şekilde olması gerekiyor. Biz aynısına bakıyoruz, yani uğraşıyoruz. Ama dediğim gibi lig bu sene geçen seneki gibi olmayacak yani. Hazır olmamız için biraz önce söylediğim ya bir alternatifli bir kadronuz olması gerekiyor. Ama zaten şimdi biliyorsunuz belli bir kadroyu tutabiliyorsunuz. Onun dışında tutamazsınız. Ve o kadronun da tabii ki kaliteli olması gerekiyor. Yani buradaki en önemli şey bir kere her şeyden önce konsantre çalışmak. Bunlar çok ön plana çıkıyor. Bir de tabii ki en çok korktuğumuz şeylerden bir tanesi sakatlık. İnşallah aynı şekilde pandemiden de zarar görmeden bütün takımlar yolumuza devam edersek o süper. Ama ne zaman sakatlık veyahut da ceza o bu çıkarsa önümüze o zaman problem olur. Yoksa ben şimdi hem Avrupa Kupaları hem lig oynamaktan çekinmiyorum. Yani şey değil. Bizde sadece bir sıkıntı şey olabilir. Yolculuklar olabilir. Yani onun dışında bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Futbolcu da artık kendini ona göre hazırlaması gerekiyor. Geçen sezon haftada 3 maç oynayan takım bu sene yani bir haftada bir maç oynayıp belli bir süreden sonra da haftada 2 maç Avrupa Kupaları oynayıp dan zorlanacağını zannetmiyorum yani. Çünkü çok zor dönemleri atlattık geldik. Bütün takımlar, bir tek bizim için söylemiyorum. Her takım 3 maç oynadı. 2 günde bir maç oynadı. Yani onun için şimdiki şey bence o kadar zor gelmeyebilir ama çok iyi bir hazırlık dönemi geçirip bir de tabii ki malzeme çok önemli. Yani kadronu oturtturacağın bir kadro olması gerekiyor. Bizim mesela baktığınız zaman iskeletimiz gayet iyi takımımızdaki oyuncularımız. En çok yerli oynatanlardan bir takımız, bir tanesiyiz biz. Şimdi bir sıkıntımız yok. Ama önemli olan işte ya ceza, sakatlıklar veyahut da hastalıklardan olduğu zaman o zaman sıkıntı yaşarız ama öbür türlü de ben bir zorluk olacağını zannetmiyorum. Ya tabii ki belli bir şeyden sonra değiştiriyorlar. Yani işte Türk futbolu ile ilgili herhalde araştırmayı çok iyi yapıyorlar federasyonun. Ondan sonra değiştiriyorlar. Şöyle federasyonumuzun açıkladığı 14+6 şöyle. Ya şimdi bakın bütün takımlara bakın şu anda. %90'ına bakın. Zaten oynayan oyunculardan ziyade şeyde bekleyen bir sürü oyuncular vardı zaten. Bu sene vardı yani.
14 tane 11 oynayan veyahut da biz 8 tane 8 tane yabancısıyla çıkan veyahut da 7 tane yabancısıyla çıkana bakın. 21 kişilik kadronun içinde kulübede en az 3-4 tane daha yabancı arkadaşımız oturuyordu. Yani bir değişen bir şey yok şu anda bana göre bu sistemle o sistemin bu seneyle arasında. Ya bence böyle netleşirse bence daha iyi yani. Net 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 şöyle yani yabancı yabancının yerine gireceğine net şekilde 8 8 ise 8, 14 ise 14. Öyle olursa daha kolay olurdu ve hiçbir zaman öyle biliyorsunuz bundan önce bir iki maçta oldu galiba. Yabancı girdi çıktılarından kural hatası oldu ve puanları silinen takımlarımız oldu. Onun için şimdi dikkat etmemiz de gerekiyor onu yaparken. Ya bence bilemiyorum yani bence şey olsa daha iyi. Yani tabii ki şimdi öyle olduğu zaman yabancı şeyi sayısı olduğu zaman tabii ki yerliye mecburen şey yapmanız gerekiyor. Ha ben bizim açımızdan bakınca bizim açımızdan bir sıkıntımız yok. Yani yerli arkadaşlarımızdan bir sıkıntımız olmadı. Geçen sezon biraz önce söyledim en çok yerli oynatan takımların başında geliyorduk biz yani. Ay,
Tamam hocam. Ağzına sağlık.
siz de sağ olun. Heh?